Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda başladığımız terlik çalışmasına devam ediyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomda üst kısmını örmüştük. Şimdi bitirdikten sonra ipi hiç kesmeden kenarlarını sık iğne ile çevireceğiz arkadaşlar. Bir sıra sık iğne gidelim. Şöyle yanındaki fazla sıkmadan ve sık iğnemizi fazla sıkı, sık iğnemizi tamam sıkı yapalım ama aradaki mesafeleri sıkıştırmayalım arkadaşlar. Veya çok gevşek bırakmayacağız. Şöyle her sıraya, yani krem rengine 2 sık iğne, beyaza 2 sık iğne, o şekilde batarsak tam kararında olacaktır diye düşünüyorum. Ama bu sizin ördüğünüz ipin inceliğine veya kalınlığına göre değişebilir. Bunu göz kararı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde etrafını çevirelim. Buraya kadar ve gelelim. Evet arkadaşlar. Şöyle sıra sonuna kadar ördük. Sık iğne ile bitiriyorum. Burada bitiriyorum arkadaşlar. Sık iğnemizi ördük. Şimdi tabanımızı tığlayalım.
İpimi kesiyorum. Üzerinin sık iğnesini tabanımızı ekledikten sonra örüyoruz arkadaşlar. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Şunu da belirtmek istiyorum. Şu anda elimde ördüğüm terliğimiz 37 numara. Eğer 36 numaraya yapacaksanız 1, 2, 3, 3 kremden sonra şu şekilde eksiltme yapabilirsiniz. Kırmızıyı tamamlamadan krem renginden sonra kırmızıya geçişte eksiltmemize yapabilirsiniz arkadaşlar. Eksiltmeyi yapabilirsiniz. Ben ne yapmışım? 37 numarada kırmızıyı da ördüm ve kreme geçişte eksilttim. 36'da bu bir sırayı iptal etmiş oluyoruz. Eğer 40 numarada yapacaksanız 40-42 olabilir. Kırmızıda değil de şu kremi de örelim. Daha sonraki kırmızıya geçişte eksiltme yapalım yine. Bu burun kısmında eksiltmeleri veya fazlalıkları yapabilirsiniz numaralarda. Bunu da hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Şimdi tabanımızın tığlamasına geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle tabanımı alıyorum. 37 numara tabanımı ve arkadaşlar tabanımız deliksizdi ama delik yerleri belirgindi. Kemer delme pensesiyle deldim ben. Sizler de dilerseniz bu şekilde deliksiz taban alabilirsiniz. Kendiniz kemer delme pensesiyle delebilirsiniz veya şu şekilde delikli taban alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bakınız, bunlar delikli tabanlar. Dilerseniz bu şekil alabilirsiniz veya deliksiz aldığınız takdirde kendiniz de kemer delme pensesi ile delebilirsiniz. Hemen tabanımızı tığlıyoruz arkadaşlar. Şöyle yandan başlıyorum ben. Bir düğüm atarak başladım. 1, 2. Her yuvaya 2 sık iğne ile Tabanımızı tığlıyoruz. Her yuvaya 2 sık iğne batalım. Bu şekilde tabanımızı tığlayalım ve gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra sık iğnemizi tamamladıktan sonra üzerine tekrar bir sıra sık iğne geçiyoruz. Şöyle bir sıra sık iğnemizi tamamlayalım ve üst parçanın ekleme işlemine geçelim arkadaşlar. Her yuvaya birer sık iğne batarak etrafını ikinci tabanın haricinde bir sıra sık iğnemizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bir sıra sık iğnemizi tamamladıktan sonra şöyle göstereyim. Tamamladık. Şimdi burun kısmını ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle uç kısmından işaretleyicimizi takalım. Ve ördüğümüz üst kısmının ortasından gördüğünüz burada işaretleyicimiz ile şöyle birleştirme yapalım. Ve bu ayarlamayı yaptıktan sonra şu şekilde burun kısmına denk gelecek şekilde ne yapıyoruz? Terliğimizi buradan başlayarak ekleme yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle uç kısmından başlayalım. Ve bu eklemeyi kaydırma işlemi ile yapıyoruz. Şu şekilde her yuvaya bıraktığımız ipi arada yürütelim. Şöyle bir kez dolayalım.
Ve tığımızdaki ilmekle kaydırma işlemi yapalım arkadaşlar. Şöyle her yuvaya başlangıçta biraz belki zorlanabiliriz. O da kamera karşısında olduğumuz için şöyle aradan geçirelim yine. Bu şekilde kaydırma işlemi ile parçamızı ekleyelim. Eğer ayarlamada sıkıntı olur ise birçok yerine işaretleyici ile ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde uç kısma kadar, buraya kadar kaydırma işlemi ile ekleyelim terliğimizi. Dediğim gibi ayarlamada sıkıntı olursa ne yapıyoruz? Burundan, yanlardan ara ara işaretleyici ile ekleyip işleminizi o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Kaydırma işlemi ile ekleyelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, son ilmeğimizi ekliyoruz. Şöyle. Ve burada ipimizi kesmiyoruz. Hemen üzerine sık iğnemize başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle kenarındaki. Üzerinin sık iğnesine başlıyoruz. Şöyle arkadaşlar, her rengimize iki sık iğne batalım. Bu kısım çok geniş olmayacağı için sık iğnemizi devam edelim.
Orta kısma geldikten sonra arkadaşlar bir adet sık iğne battım, ilmeğimi aldım ama hemen toplamadım. Yanındaki diğer taraftaki yuvadan da bir sık iğne alıyor, bir ilmek alıyorum ve üçünü birlikte toparlayarak sık iğnelerime devam ediyorum. Bu kısmın daha muntazam olabilmesi için bu şekilde bir çözüm bulduk. Sık iğnemizi bitirelim. Aynı işlemle sıra sonuna kadar buraya kadar örelim arkadaşlar. Dediğim gibi her rengimize bir ve iki sık iğne batıyoruz. Sıra sonuna geldik arkadaşlar. Burada ipimizi koparmıyoruz. Hemen tabandaki sık iğnemize geçiyoruz ve buradan devam ediyoruz. Tabandaki sık iğnemizin üzerinden tekrar bir sıra sık iğne geçişi yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Sık iğnemizi tamamlayalım ve bir sıra daha üzerinden geçelim. Burada tekrar bitirelim arkadaşlar. Bir sıra daha üzerinden geçelim. Buradan tamamlıyoruz. Tabandan gördüğünüz gibi tabanımızı tamamladıktan sonra sık iğnemizi üzerinden bir sıra daha sık iğne geçerek bitiriyoruz. Sonrasında istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada kaydırma işlemi ile üzerinden zincir işi gidebilirsiniz. Farklı bir çalışma yapabilirsiniz. Renklerini değiştirip rengarenk yapabilir. Buradaki gibi Farklı bir çalışma yapabilirsiniz. Bu size kalmış. Terliğimiz budur arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bu tür videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.